MAICO Diagnostics, neredeyse 90 yıldır işitme taraması için kullanıcı dostu çözümler geliştiriyor. Taşınabilir orta kulak analiz cihazınız easyTymp serisiyle tanışın. Orta kulak ölçümlerini hızlı ve güvenilir şekilde yapar. Sonuçlar ve grafikler anında renkli ekranda gösterilir. easyTymp, versiyonuna bağlı olarak farklı test seçenekleri sunar. Testler arasında timpanometri, ipsilateral ve kontralateral refleks ölçümleri, refleks dikey ve östaki tüpü fonksiyon testi bulunur. Otomatik ve açıklayıcı testler günlük test süreçlerinizi kolaylaştırır. Bebek işitme taramaları için opsiyonel, 1 kHz yüksek frekanslı probe tonu sunan easyTymp, her yaş grubunda güvenle kullanılabilir. EasyTymp'in dahili hafızası 500'e kadar ölçüm kaydedebilir. easyTymp, birden fazla veri yönetimi seçeneği sunar. Hızlı veri aktarımına hazır olun. Kablosuz yazdırma yapabilir veya verileri maico Sessions yazılımına kolayca aktarabilirsiniz. Tarama süreçlerinizi kolaylaştırmak için bir tıklama uzaktasınız. Web sitemizi ziyaret edin ve teklif alın.